Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 12. sınıf Din Kültürü dersinin birinci ünitesini özetleyeceğiz. Önemli noktalarına değineceğiz. Birinci ünitemizin konusu İslam ve Bilim. Şimdi dersimize geçelim. İslam ve Bilim ünitesinin ilk konusu din-bilim ilişkisi. Burada bize istenilen şey dinle bilim çelişir mi? Ya da din bilime karşı mıdır? Buradan dinden maksat nedir arkadaşlar? İslamiyet. Yani İslamiyet bilime karşı mıdır? Burada iki önemli terimimiz var. Bir din, iki bilim. Din nedir? Din akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleri ile hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi emirler bütünüdür. Din kimlere gelmiş o zaman? Akıl sahibi insanlara. O zaman akılsız insanlara din gelmez, sorumlu değillerdir. Kendi istek ve hür iradeleriyle, yani dinde zorlama yoktur. Ve neye sevk edecek bizi? Hayırlı olan şeylere sevk eden nereden gelecek? İlahi bir varlıktan gelecek. Din budur. Peki bilim ne? Bilim belli bir alana ait sistemli bilgi birikimini ifade eden disiplindir. Şimdi din yani İslamiyet bilime karşı mıdır? Tabii ki hemen sonucu söyleyelim. Din bilime karşı değildir. İslamiyet bilime karşı değildir. Din bilimi ne yapar? Teşvik eder. Bilim İslam medeniyetinde ilim. Yani bilimle ilim aynı şeydir arkadaşlar, tamam mı? İslam medeniyetinde bilim ilim olarak ifade edilmektedir. Peki biz diyoruz ki İslamiyet bilime karşı değildir. Buna delilimiz ne? Buna bir delil götürmemiz gerekiyor. Bunun delili ne? Kur'an-ı Kerim'in birden fazla olan ayetleridir. Yani Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Hiç bilenle bilmeyenler bir olur mu? Yani ne demek istiyor? Bilen insanların üstün olduğunu, araştıran insanların, bilgi sahibi olan insanların daha ileri seviyede olduğunu gösteriyor. Ya da Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde hiç düşünmez misiniz? Ya da hiç akıl etmez misiniz? Ayetleriyle bizi neye teşvik ediyor? Bilime teşvik ediyor. Aynı şekilde Peygamber Efendimizin hadislerinde de bu aynı şekilde ifade edilmiş. Bir hadis-i şerifinde ne demiş Peygamber Efendimiz? Ya öğrenen, ya öğreten, ya dinleyen ya da ilmi seven ol. Beşincisi olma, helak olursun. Yani Peygamber Efendimiz bu hadisiyle ne yapmak istemiş? Her türlü ilimle, bilimle aşina olmamızı istemiştir.
Evet arkadaşlar, şimdi İslam ve bilim ünitemizin ikinci konusu olan İslam medeniyetinde bilim ve düşüncenin gelişimini işleyeceğiz. Bu ünitemizde Peygamber Efendimiz döneminden başlayıp ta Memlükler dönemine kadar olan bütün seyri kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz döneminde hangi olaylar oldu, yani bilimin gelişimi için hangi şeyler oldu? Dört halife döneminde bilimin gelişimi için hangi şeyler oldu? Emeviler döneminde bilimin gelişmesi için atılan adımları, Abbasiler döneminde, Memlükler döneminde olan bütün gelişimi anlatmaya çalışacağız. Bunların ilki Peygamber Efendimiz dönemi. Peygamber Efendimiz dönemi. Peygamber Efendimiz dönemi. Evet, Peygamber Efendimiz Mekke'de 40 yaşında Müslüman oldu. Tabii ki Müslümanlığı getirdiği zaman oradaki müşrikler bu dini hemencecik kabul etmediler ve ne yaptılar? Peygamber Efendimiz'i engellemeye çalıştılar. Peygamber Efendimiz bu engellemelere rağmen ne yaptı? Mekke döneminde eğitim nerede veriliyordu? Darul Erkam. Darul Erkam'da veriliyordu. Darul Erkam ne? Erkam adlı sahabenin evinde gizli gizli Peygamber Efendimiz ders veriyordu. Darul Erkam İslam tarihindeki ilk nedir? İlk mescittir. Mescit. Peygamber Efendimiz burada hangi dersleri veriyordu? İslamiyet yeni olduğu için tabii ki İslamiyet ve İslamiyet'in kurallarını anlatmaya çalışıyordu. Burada Kur'an ve hadis dersleriyle eğitim vermekteydi. Daha sonra Peygamber Efendimiz nereye hicret etti? Medine'ye hicret etti. Medine'ye hicret edince burada rahat bir ortam olduğu için Peygamber Efendimiz ne yaptı? Oraya gitti ve Mescid-i Nebi'yi yaptırdı. Mescid-i Nebi İslam tarihindeki ilk nedir? İlk camidir. İlk cami. Cami. Peygamber Efendimiz burada rahat bir ortamdan dolayı ne yaptı? Rahat bir şekilde Kur'an, hadis derslerine devam etti. Caminin hemen bitişiğine, bu Mescid-i Nebi'nin hemen bitişiğine ne yaptı? Suffe adında bir yer kurdu. Burada ilim öğrenmek isteyen kişiler yatılı kalıp Peygamber Efendimiz bunların bütün ihtiyaçlarını gideriyor ve bunlara eğitim veriyordu. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra dört halife dönemi başladı. Dört halife dönemindeki önemli olay nelerdir? Onlara değinelim. Birincisi Hz. Ebubekir zamanında ne yapıldı? Kur'an bir araya getirildi. Hz. Ebubekir zamanında ise Hz. Ebubekir zamanında fetihler çoğaldı. İran fethedildi. Ve bu İran'daki o bütün kitaplar, bilgi birikim kimin eline geçti? Müslümanların eline geçti. Müslümanlar hangi dili biliyorlardı? Arapçayı biliyorlardı. Oradaki kitapları anlayabilmeleri için ne yapmaları gerekiyordu? Tercüme etmeleri gerekiyordu. İşte tercüme faaliyetleri kimin zamanında başladı? İlk başta Hazreti Ömer zamanında başladı. Hazreti Osman döneminde ne oldu? Kur'an çoğaltıldı ve önemli merkezlere gönderildi. Hazreti Ali zamanında ise karışıklıklar çıktı. Hazreti Ali şehit edildi. Böylelikle dört halife dönemi bitti. Bundan sonra Hangi devlet kuruldu? Emeviler Devleti kuruldu. Emevi Devleti ne yaptı? Suriye ve Mısır kültür merkezlerini fethetmiştir. Fetihler çoğaldı. Fetihler çoğalınca Suriye o zaman neydi? Önemli kültür merkeziydi ve Mısır Yunanların önemli kültür merkezleriydi. Bu kültür merkezleri fethedilince buradaki önemli olan eserler, kitaplar, her şey kimin eline geçti? Müslümanların eline geçti. Yunan bilimlerinin ilk kapıları açılmıştır. Yani Yunan bilimleri kimin eline geçti? Yunan bilimleri Müslümanların eline geçti ve bunları öğrenmeye başladılar. Denizlerde hakimiyet kurulmaya başlandı. Kıbrıs adaları, Rodos adaları ne yapıldı? Fethedildi. Tercüme faaliyetleri devam etmiştir. Emeviler döneminde ne yapılmış? Sistematik bir şekilde tercüme faaliyetleri yapılmaya başlanmış. Müslümanlar aldıkları bilgi ve birikimi ne yapmışlar? Tercüme faaliyetleriyle kendilerine aktarmışlar ve geliştirmişler. İslam medeniyeti neredeyse bütün bilimlerde gelişmeye imza atmıştır. Yani Emeviler hangi bilim olursa olsun hepsini ne yapmışlar? Bünyelerini alıp öğrenmeye çalışmışlar. Böylelikle hızlı bir gelişme göstermişler. Emeviler döneminde tercüme faaliyetleri o kadar çok hızlanmış ki Endülüs'te Kurtuba Kütüphanesi kurulmuş. Hangi kütüphane? Kurtuba Kütüphanesi. Kurtuba Kütüphanesi. Bu kütüphanede bir rivayete göre 400 bin kitap varmış. Bu neyi gösteriyor? İslam medeniyetinin bilime verdiği önemi gösterir. Bu kadar kitabı bir araya getirmek o zaman da çok zor bir iştir. Hatta Emeviler döneminde Tuleytula diye bir şehir kurulmuş ve bu şehir full çeviri merkezi olarak kullanılmış. Zamanın dilcileri getirilmiş, bütün kitaplar Arapçaya tercüme edilmiş. Bu da İslam medeniyetinin ilme verdiği, bilime verdiği değeri gösteren bir nişanedir. Evet arkadaşlar, Abbasiler dönemine geçelim. Abbasiler dönemi önemli bir dönem. Çünkü Abbasiler dönemi İslam medeniyetinin zirvelerinden bir tanesidir. Abbasiler döneminde ne olmuştur? Eserler geniş külliyatlar şeklini almış. Yani artık Müslümanlar bilimleri öğrenmiş ve ne yapmaya başlamışlar? Bunlara yeni bilgiler ekleyerek geliştirmeye başlamışlardır. Tarih bilimi içerik bakımından gelişmiştir. Artık Müslümanlar ne yapmış? Tarihlerini yazmaya başlamışlar devlet eliyle. Önemli tarihçiler yetişmiş. Tercüme faaliyetleri hızlanmıştır. Bu dönemde ne yapılmış? Artık o kadar çok bilgi birikim kitap ele geçirilmiş ki hepsini anlayabilmeleri için ne yapmışlar? Tercüme faaliyetlerini hızlandırmışlar. Çok fazla kitabı Arapçaya çevirmeye başlamışlar. O zamanın bilim dilleri olan Sanskritçe, Yunanca, Süryanice gibi eserlerin hepsini ne yapmışlar? Arapçaya tercüme etmişler. Bu zaman önemli olaylardan bir tanesine Beytül Hikme hangi dönemde kuruluyor? Abbasiler döneminde kuruluyor. Beytül Hikme ne işe yarıyor? Beytül Hikme tercüme faaliyetlerinin yapıldığı bir yerdir.
Bilimlerin gelişim süreci hızlanmış. Yani Müslümanlar bu bilimleri öğrenmiş ve ne yapmışlar? Geliştirmişler. Geliştirdikleri için de bilimler gelişim süreci hızlanmış. Yani matematik, fizik, kimya, biyoloji hangi bilimler varsa bunlar bir anda bir çağ atlamış. Mezhep ekolleri ortaya çıkmış. Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli dediğimiz ekoller hangi dönemde ortaya çıkmış? Abbasiler döneminde ortaya çıkmış. Tasavvuf ortaya çıkmıştır. Tasavvuf ne demek arkadaşlar? Tasavvuf dünyadan elini eteğini çekip Allah'a yönelmek diye tarif edebiliriz. İslam ilimlerinin temelleri bu devirde atılmıştır. İslam ilimlerden kastımız işte tefsir, fıkıh, kelam gibi ilimler. Bunlar daha önce yok muydu? Vardı. Ama bunların usulleri yani sistematik bir şekilde ele alınması hangi dönemde olmuştur? Abbasiler döneminde olmuştur. Moğollar her yeri işgal etmiştir. Abbasiler döneminde ne oluyor? Dünyayı sarsan Moğollar ortaya çıkıyor. Böylece İslam medeniyeti dinamizm kaybetmiştir. İslam medeniyeti neydi? Pek çok ilerleme kaydetmiş. Her şeyde ilerlemişti. Tam o sırada ne çıktı? Moğollar çıktı ve İslamiyet dinamizm kaybetti. Gene tam bu sırada Türkler ne oldu? Müslüman olmaya başlandı. Türklerin Müslüman olmasıyla İslamiyet tekrardan bir ne kazandı? Yeni bir dinamizm kazanmıştır. Nizami medreseleri kurulmuş. Nizami medreselerini kim kurmuş? Büyük Selçuklu Sultanı veziri olan Nizamül Mülk kurmuştur. Anadolu'da medreseler kurulmuş. Daha çok Konya, Sivas, Kayseri, Tokat gibi yerlerde medreseler kurulmuş. Evet arkadaşlar, Memlükler dönemine geçtik. Memlük döneminde dünyanın her yerinde ne vardı? Moğol istilaları vardı. Moğolları tarihte durduran ilk devlet kimdir? Memlüklerdir. Şimdi Memlükler Moğollar durdurdukları için ne oldu? Onların topraklarına sahip olduğu yerler güvenli oldu. Böylelikle güvenli olduğu için ne oldu? Pek çok alim nereye geldi? Memlükler devletine sığındı ve orada yaşamaya başladı. O yüzden en çok bilim adamının ve en çok bilim insanının yetiştiği dönemdir. Çünkü bütün bilim adamları ne yaptı? Oraya gitti ve orada ne oldu? Bir bilgi birikim ortaya çıktı ve onlar hepsi ne yaptı? Alimleri yetiştirdi. Bilim adamları her sahada ansiklopedik eserler meydana getirmişler. Şimdi bu kadar bilim insanı bir araya gelse ne yaparlar? Herhalde oyun oynamazlar. Ne yaparlar? Bilimle ilgilenirler. Böylelikle ne yaptılar? Büyük çaplı ansiklopedik eserler ortaya çıkarttılar. Daha önce yazılan eserleri ne yaptılar? İncelediler. Yeni açıklamalar, hataları giderip tekrardan iyi duruma getirmişlerdir. Evet arkadaşlar, şimdi İslam ve Bilim ünitesinin 3. konusu olan İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim kurumlarını işleyeceğiz. Yani Müslümanlar hangi eğitim kurumlarında eğitim vermişlerdir? İlki cami ve mescit. Cami ve mescit tarih içerisinde hangi alanlarda kullanılmışlar? 1. İbadet yeri. İbadet yapılmış. 2. Eğitim verilmiş cami ve mescitlerde. Başka yönetim merkezi olarak kullanılmış.
Başka sosyalleşme alanları olarak kullanılmış. Başka cami ve mescitler hastane olarak da kullanılmışlardır. Burada tekrardan ifade etmek gerekirse ilk cami neydi? Mescid-i Nebi. İlk mescit neydi? Darul Erkam. Mektepler ilk eğitimin verildiği yerlerdir. Okuma yazma, dini bilgiler ve matematiğin öğretildiği küçük okullardır. Bugünkü okullardır. Aynı şekilde farklı isimlerde anılmışlardır. Farklı farklı isimlerde anılmışlardır. Bunlar nedir? Abbasiler bu okullara ne demişlerdir? Küttab. Osmanlılar ise ne demişler? İptidai mektepler demişlerdir. Evet, medreselerde hangi eğitim veriliyordu? Dini, sosyal ve fen bilimleri bir arada veriliyordu. Medreseyi bitiren kişilere ne veriliyordu? İcazet yani diploma veriliyordu. Medreseler günümüzdeki üniversitelerin karşılığıdır. Bunların en önemlileri hangisidir? Nizami medreseleridir. Nizami medreselerini kim kurmuştu? Nizamül Mülk, yani Büyük Selçuklu Sultanı Veziri Nizamül Mülk kurmuştur. İznik Medresesi Osmanlı'nın kurduğu ilk medresedir. Osmanlı'nın kurduğu ilk medrese. Darül Kurra, diğer ismi Darül Huffaz. Burada hangi eğitim veriliyordu? Kur'an eğitimi verilmekteydi. İlk öğretmen tarihte kimdir? Musab bin Umeyr'dir. Musab bin Umeyr Medine'de ne yaptı? Kur'an eğitimi verdi. İlk öğretmen. Kur'an eğitimi ilk başta nerelerde veriliyordu? Mescitlerde ve camilerde veriliyordu. Darül Hadis. Diğer ismi Darül Sünne. Burada hangi eğitim veriliyordu? Hadis eğitimi veriliyordu. İlk başta bu da nerede veriliyordu? Camilerde ve alimlerin kendi özel evlerinde veriliyordu. Evet arkadaşlar, konumuza devam ediyoruz. Beytül Hikme. Önemli bir kavram. Beytül Hikme neydi? Kelime manası bilgi evi. Tercüme faaliyetleri, Beytül Hikme'de ne yapılıyordu? Tercüme faaliyetlerinin yapıldığı, kitapların ciltlenip ve çoğaltıldığı yerdir. Kim tarafından kurulmuştur? Halife Memun tarafından Bağdat'ta kurulmuştur. Burada ne yapılıyordu? Akademik araştırma ve tartışmalar burada yapılıyordu.
Beytül Hikmeler Moğollar tarafından yıkılmıştır ve Beytül Hikmeler İslam medeniyetindeki ilk kütüphanelerdir. Demek ki ilk kütüphaneler neymiş? Beytül Hikmeymiş. Darüşşifa. Darüşşifa nedir? Günümüzdeki hastanelerdir. Darüşşifa'nın diğer isimleri nelerdir? Burası önemli. Darül Merza, Darül Afiye, Darüşşifa, Darüssıhha, Şifahane, Bimarhane, Tımarhane. Bunların hepsi aynı manada kullanılmaktadır. İlk kez ilk Darüşşifa yani ilk hastane kim tarafından? Peygamber Efendimiz tarafından kurulmuştur. Hangi savaş esnasında? Hendek Savaşı esnasında. Hendek Savaşı esnasında. Genellikle külliyelerin bir parçası olarak inşa edilmiştir. Külliye dediğimiz şey ne? Ortasında cami olup etrafında pek çok şeyin inşa edildiği yapılar demektir. Genellikle külliyelerin bir parçası olarak inşa edilmiştir. Yani külliye dediğimiz şey ne? Ortada caminin olup etrafında binaların olduğu yapılara denmektedir. Rasathane. Önemli bir konu. Rasathane ne? Rasathane astronomik gözlemlerin yapıldığı kuruluşlara rasathane denir. Teorik ve pratik olarak astronomi eğitimi yapılan yerlerdir. Astronomi eğitimlerinin yapıldığı yer rasathanedir. İlk gelişen ilimlerden bir tanesi astronomidir. Yani ilk kurulan yapılardan bir tanesi de yine nedir? Rasathanedir. Bunun sebebi ne? Namaz, oruç ve hac ibadetlerinin eda edilmesi için vaktin belirli olması. Yani biz namaz kılabilmemiz için zamanı bilmemiz gerekiyor. Oruç tutabilmemiz için oruç vaktini bilmemiz gerekiyor. Hacca gidebilmemiz için hac vaktini bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden bunları öğrenebilmek için rasathaneler kurulmuş. Astronomi ilmi İslamiyet'te gelişen ilk ilimlerden bir tanesi olmuştur. Bu nedenle astronomi çalışmaları İslam medeniyetinde önem kazanmıştır. Rasathaneler İslam medeniyetinin meydana getirdiği ve insanlığa hediye ettiği kurumlardır. Yani daha önce astronomi bilimi vardı ama rasathane diye bir kurum yoktu. Rasathaneyi meydana getiren kimdir? İslam medeniyetidir. Tarihte kurulan ilk rasathane hangisidir? İlk rasathane Şemmasiye Rasathanesi'dir. Burası da önemli bir ayrıntı. Evet arkadaşlar, İslam ve Bilim ünitesinin dördüncü konusu olan Müslümanların bilim alanında yaptığı öncü ve özgün çalışmalar. Burada her alanda nelerin önemli olduğunu kısaca değinmeye çalışacağız. İslam medeniyetinin dili 3'tür. 1. Arapça, 2. Farsça, 3. Türkçedir.
Fıkıh alanında. Fıkıh ne demektir? Fıkıh, Kur'an ve hadisten hüküm çıkaran ilimdir. Bunu ifade etmek gerekirse genellikle sınıflarda sorduğunuz hocam bu iş yapmak helal midir? Bu haram mıdır? Dövme yapmak caiz midir gibi sorulara cevap veren ilim hangisidir? Fıkıhtır. O zaman bir şifre olarak ne diyebiliriz? Helal, haram. Kelam ne demek? Kelam, İslam dini inanç esaslarını ayet, hadis ve aklı kullanarak açıklayan, yorumlayan, ispat eden ve başka inançtan gelebilecek eleştirilere karşı savunan bilim dalıdır. Kelam eşittir ne? Şifremiz savunma. Yani bir kişi İslamiyet'e bir soru sorduğunda, aklına takılan bir şeye cevap istediğinde ya da İslamiyet'i bozmak için bir soru sorduğunda bu sorulara cevap veren ilim hangisiymiş? Kelam ilmidir. Tefsir. Tefsir ne demek? Tefsir, Kur'an ayetlerini açıklayan, yorumlayan ve ayrıntılı izah eden ilimdir. Yani tefsir, mesela Kur'an okuduğumuz zaman Kur'an'ın yanında bazen ne vardır? Yazı, Türkçe yazı vardır. O Türkçe yazının ne demek? Meal demek. İşte tefsir, mealin ayrıntılı olan, yani ayrıntılı meal demek. Yani burada kitabı yazan adam ne yapıyor? Kur'an'ı ayrıntılı bir şekilde yorumluyor, açıklıyor, en iyi şekilde manasını vermeye çalışıyor. Hadis ne demekti? Hadis, Peygamber Efendimizin söz, fiil ve takrirleri. Yani Peygamber Efendimizin her şey nedir? Hadistir. Burada önemli olan 6 tane önemli kitap var. Bunlar ne? Bunlara biz ne diyoruz? Kütübü Sitte. Yani en doğru hadislerin bulunduğu 6 kitap. Buhari ve Müslim'in kitabının ismi neydi? Cami. Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace ve Nesai'nin de Sünen'di. Bu 6 kitabı bilelim arkadaşlar. Coğrafya. Yeryüzünü fiziki, iktisadi, beşeri ve benzeri yönlerden inceleyen bilim dalı nedir? Coğrafyadır. Burada önemli bilmemiz gereken iki eser var. Bir, Seyahatname. Seyahatname kimin? Evliya Çelebi. Kitab-ı Bahriye kimindi? Piri Reis. Evet arkadaşlar, burada şunları atladık. Mukatib bin Süleyman nedir? İlk tefsiri yazan kişidir. Yazan kişidir. Evet arkadaşlar, Elmalılı Hamdi Yazır hangi eseri yazmış? Hak Dini Kur'an Dili kitabını yazmıştır. Bu ilk Türkçe tefsirdir.
Burası da önemli bir bilgi. Evet arkadaşlar, konumuza devam ediyoruz. Tarih alanında yapılan önemli şeyler nelerdir? Tarih ne demek? Zaman ve yer göstererek sosyal olayları inceleyen ilimdir. Burada önemli olan kişiler kim? Önemli tarihçilerimizi işleyeceğiz. Önemli tarihçilerin bir tanesi İbn İshak, Vakidi, İbn Haldun, Ahmet Cevdet Paşa ve İbn Sa'd. Burada güzel çıkmamış. İbn Sa'd. Felsefe alanında felsefe düşünme ve sorgulama demektir. Önemli felsefecilerimiz kimlerdir? Kindi, Ebubekir Errazi, Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd'tür. Matematik alanında Harezmi cebrin kurucusudur ve hendese ne demektir? Geometri demektir. Evet arkadaşlar, tıp alanındaki önemli şahsiyetleri burada bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi kim? Ebubekir Er-Razi'dir. Kitabın ismi nedir? El-Havi'dir. İlk cerrah kimdir? İlk cerrah Zehravi'dir. İlk cerrah. Kitabının ismi nedir peki arkadaşlar? Kitab-ı Tasrif. Kitab-ı Tasrif. Önemli felsefecilerden ve tıpçılardan biri kimdir? İbn Sina'dır. İbn Sina'nın en önemli kitabının ismi nedir? El Kanun Fit Tıp'tır. El Kanun Fit Tıp'tır. Bir diğer önemli tıpçımız Sabit bin Kurre'dir. Peki Sabit bin Kurre ne yapmıştır? Tarihteki ilk anesteziyi kullanan kişidir. Astronomi. Astronomi ne demek? Gökyüzünü inceleyen bilimdir. Daha önce de değindiğimiz gibi astronomi İslamiyet'te gelişen ilk ilimlerden bir tanesidir. Peki bunun sebepleri nedir? Namaz, hac, oruç vakitli ibadetlerdir. Yani bu ibadetleri yapabilmemiz için illahi bir vaktin girmesi gerekmektedir. Yani vakit gelmeden yapamayız. Örneğin ikindi vakti gelmeden ikindi namazını kılamayız. Ramazan gelmeden Ramazan orucunu tutamayız. Ve hac zamanı gelmeden hac için Mekke'ye gidemeyiz. Bu yüzden astronomi önemlidir. Bizim bunların zamanını belirleyebilmemiz için gökyüzünü, güneş sistemini bilmemiz gerekmektedir. Aynı şekilde astronomi yani gökyüzünü incelememizi isteyen Kur'an ayetleri ve hadisler de mevcuttur. Bunlar bizi gökyüzünü araştırmamıza teşvik etmektedir. Bu yüzden astronomi ilmi nedir?
İslamiyet'te gelişen ilk bilimlerden bir tanesidir. Bu nedenleri bilelim. Bu nedenleri bilelim. Burası önemli. Fezari ne yapmıştır? Usturlabı bulmuştur. Bettani ise kitabın ismi nedir? Kitab-ı Zic. Fizik ve kimya alanında neler olmuştur? İzafiyet teorisinden bahseden ilk kişi kimdir? Aslında İslam filozofu Kindi'dir. İzafiyet teorisi kiminle anılmaktadır? Einstein'la anılmaktadır ama bundan ilk bahseden kişi kimmiş? Kindi'miş. İbnül Heysem hangi alanda gelişme göstermiş? Optik alanında kendini geliştirmiştir. Kimya ilminin kurucuları kimdir? Cabir bin Hayyan ve Ebu Bekir Er-Razi'dir. Profesör Doktor Aziz Sancar 2015 Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Evet arkadaşlar, İslam ve Bilim ünitemizin son konusu olan Kur'an'dan mesajlar, Fatır Suresi 27 ve 28. Ayetleri konu alacağız. 27. ayette görmüyor musun ki Allah gökten su indirdi, biz onunla türlü türlü ürünler çıkardık. Dağlardan da beyaz, kırmızı, birbirinden farklı, çeşitli renklerde yollar, katmanlar var, simsiyah taşlar da var. 28. ayette insanlardan, yeryüzünde hareket eden diğer canlılardan ve hayvanlardan yine böyle çeşitli renklerde olanlar vardır. Allah'a karşı ancak kulları içinde alim olanlar derin saygı duyarlar. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir ve çok bağışlayandır. Bu ayetlerden anlamamız gereken mesaj şudur arkadaşlar. İlk ayette Allah kainatta yerleştirdiği bazı olayları zikrederek onlara dikkat etmemiz gerektiğinden bahsetti. Her şeyi hikmetle yaptığını dile getirmiş, ancak alim olanların yani araştıranların, ilimle uğraşan kişilerin bu hikmetleri öğrenip Allah'ın büyüklüğü karşısında saygı duyacağını dile getirmiştir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.